Örgü Dünyası'ndan herkese merhaba. Sevil ben. Ee, bu videoda sizinle e, örümü çok basit olan bir bebek battaniyesi modeli paylaşacağım. Ee, örgüye yeni başlayanların bile rahatlıkla örebileceği bir model bu. Ee, modelimiz dört ve dördün katlarından oluşuyor. Ee, burada ben pamuklu bir ip kullandım. Ee, bebek iplerinde antibak-, antibakteriyel iplerle e, çalışırsanız çok daha yumuşak, pamuklu, alerjis, alerjik olmayan bir ürün olur bebekleriniz için. Ee, öyleyse zincir çekerek uygulamaya başlayalım. Dediğim gibi modelimiz dört ve dördün katlarından oluşuyor. Ben şimdi küçük bir e, parça uygulamak istiyorum sizlerle. O yüzden e, tığıma birkaç zincir çekerek e, model anlatım için küçük bir parça başlamak istiyorum. E, belirleyemeyebiliyoruz zincir sayısını. Ölçümüzü kendimiz e, metreyle ona göre ayarlayacağız. O yüzden en başta birkaç zincir bırakabilirsiniz. Şimdi ilk sıramızı oluştururken en son çektiğimiz zincirin ardındaki zincire başını dolamadan ilk yuvaya bir sık iğne oluşturuyoruz. Ardındaki zincirin yuvasına bir sık iğne daha, daha sonrakine bir sık iğne daha. Sıra sonuna kadar bütün zincirlerin içine batarak sık iğnelerimizi oluşturarak ilk sıramızı tamamlıyoruz. Yalnız zincir sayımız modelimizi oturtabilmemiz için dört ve dördün katı olmak zorundadır. Sıra sonuna kadar ilk sıramızı sık iğne ile tamamlıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde bir zincir alarak örgümüzün tersine dönüyoruz. Zincirin arkasındaki ilk yuvaya bir sık iğne, ardındaki ikinci sıraya da ikinci sık iğnemizi uyguluyoruz. Ardından bir, iki ve üç tane zincir çekiyoruz.
üç zinciri çektikten sonra bir, iki, üç yuvamızı boş bırakıp dördüncü yuvaya bir sık iğne oluşturuyoruz. İkinci sık iğnemizi yapıyoruz ve yine ardından üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dördüncü yuvamıza bir sık iğne daha yapıyoruz. Ardındaki yuvamıza ikinci sık iğnemizi yapıyoruz. Ölçümüzü kendimiz e, metreyle ona göre ayarlayacağız. O yüzden en başta birkaç zincir bırakabilirsiniz. Şimdi ilk sıramızı oluştururken en son çektiğimiz zincirin ardındaki zincire başını dolamadan ilk yuvaya bir sık iğne oluşturuyoruz. Ardındaki zincirin yuvasına bir sık iğne daha, daha sonrakine bir sık iğne daha. Sıra sonuna kadar bütün zincirlerin içine batarak sık iğnelerimizi oluşturarak ilk sıramızı tamamlıyoruz. Yalnız zincir sayımız modelimizi oturtabilmemiz için dört ve dördün katı olmak zorundadır. Sıra sonuna kadar ilk sıramızı sık iğne ile tamamlıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde bir zincir alarak örgümüzün tersine dönüyoruz. Zincirin arkasındaki ilk yuvaya bir sık iğne, ardındaki ikinci sıraya da ikinci sık iğnemizi uyguluyoruz. Ardından bir, iki ve üç tane zincir çekiyoruz. üç zinciri çektikten sonra bir, iki, üç yuvamızı boş bırakıp dördüncü yuvaya bir sık iğne oluşturuyoruz.
İkinci sık iğnemizi yapıyoruz. Ve yine ardından üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dördüncü yuvamıza bir sık iğne daha yapıyoruz. Ardındaki yuvamıza ikinci sık iğnemizi yapıyoruz. beş trabzanımızı bu yuvamızın içinde oluşturduk. Bu yuvamıza geçerken ipimizin başını dolayarak direkt yuvamızın içine batarak bu yuvamıza da beş tane ikili trabzan yaparak bu yuvamızı da bitiriyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde uygulayarak modelimizi üçüncü sıramızı da tamamlayacağız. İkinci sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki, üç zincir daha çekiyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü yuvayı atlayıp dördüncü yuvaya bir sık iğne yapıyoruz. İkinci sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki ve üçüncü zincirimizi çekip bir, iki, üç, dördüncü yuvamıza batarak bir sık iğne daha yapıyoruz. İkinci sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekerek bir, iki, üç, dördüncü yuvamıza batıyoruz. Ardından bir sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelip zincirlerimizi tamamlamış oluyoruz. Şu şekilde ilk sıramızı sık iğne ile dört ve dördün katları olarak tamamlıyoruz. Ardından bir zincir çekerek ilk baştaki iki yuvaya birer trabzan yapıyoruz. Sonra üç zincir çekiyoruz. üç yuvayı atlayarak dördüncü yuvaya bir sık iğne yaparak ilk yuvamızı oluşturuyoruz. İki sık iğne yan yana geliyor burada. Sonra üç zincir, dördüncüde ve beşincide birer sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Üçüncü sıramız için bir, iki, üç adet zincir çekerek üçüncü sıramız için modelimizi çeviriyoruz.
Burada ipimizin başını dolayarak buradaki yuvalarımızın içine beşer tane trabzan yaparak bu sıramızı tamamlayacağız. Yuvamızın içine bir kere batıyoruz. İkili trabzan yaparak iki kere de çıkıyoruz. İkinci trabzanımızı oluşturuyoruz. Üçüncü trabzanımızı oluşturuyoruz. Dördüncü trabzanımızı oluşturuyoruz. Çok affedersiniz. Dördüncü trabzanımızı oluşturduk. İçin eğer battaniyenizde, battaniyenizde muntazamlı eşit bir görüntü olsun istiyorsanız e, bitişinin aynı şey, bu şekilde e, olmasını isterseniz kesmeden önceki e, son sıranızın bu arka yüzdeki şu bir, iki sık iğneli, üç atlayarak dördüncüye trabzan yaparak, dördüncüye sık iğne yaparak e, uyguladığımız arka modelin uygulanması gerekiyor. Çünkü e, alttaki alttaki sırada oyukla başladığımız için bitişinde de aynı görüntüyü yakalamak adına bu sıramızı da sıra sonuna kadar bitiriyoruz ve kesme işlemini gerçekleştireceğiz. Ee, bu arada battaniyenizin kenarlarına e, şu görüntüyü tamamıyla sık iğne, yani zincir adetimiz kadar sık iğne ile devam ederek örgümüzü bitirmek olacak. Gördüğünüz gibi baştakilere, bu arada baştakilere iki, buradakilere üç, bu trabzanların sık iğnelerinde başlarına birer tane battım. Bu dolgularda biliyorsunuz üç zincir çekmiştik. üç zincirle sık iğne yaptığım için e, büzgü büzgü durmaması için zincir sayınız kadar e, sık iğne yaparsanız daha muntazam bir bitiş sağlamış olacaksınız.
Ve battaniyemizin bitişiyle de uygulamayı modelimize tamamlamış oluyoruz. Bildirim butonuna basarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. E, yorum kısmında da takıldığınız e, yerler olursa oraya yazabilirsiniz. Oradan cevaplayacağım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.